Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Videolarımın devamı için abone olursanız sevinirim. E, detaylı fallardan yararlanmak için de katıl butonumu tıklayıp katılabilirsiniz. Detaylı anlatımlarla, detaylı yorumlarla karşınızda olabilirim. Ee, biz bir aileyiz, canız, cananız, canda canız. Ee, bir nefesiniz olsun istiyorsanız e, bana ulaşabilirsiniz oradan, katıl butonundan. Ve şimdi Boğa burcuyla devam ediyorum. Boğa burcu yıldızınız parlıyor gerçekten de ve adaletli kararlar gelecek size. Toplum önünde tanınma, yıldızınızın parlaması, bir kariyer yüksekliği yaşayabilirsiniz ve yıldızlı bir aşka da adım atabilirsiniz aynı zamanda. Fakat bir haksızlığa uğradığınız konuda bu ay o haksızlığı ve o adaletli davranışı görme vaktiniz gelmiş. Gerçekten de hayallerinizi gerçekleştirmek üzere harekete geçeceksiniz ve büyük ihtimalle de hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Başarı sizin görünüyor. Sonsuz bir güç var içinde. Ama bazılarımız çok çalışmaktan ve kapana kısılmışlık duygusu hissedebilirsiniz. Geçici bir kapana kısıklık kısıklığı, kat, kapana kısılmışlık duygusu ve geçici bir yanılgı, kaygı ifadesi var. Fakat çok güzel bir ilerlemeniz, bolluk bereket göreceğiniz anlamına geliyor. Dengeli ve ılımlı davranışlar var burada. Ee, belki de uzun zamandan beri kafaya taktığınız, dargın olduğunuz bir insan varsa bu ayda barışabilirsiniz ve adil ve e, e, güzel kararlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Alamadığınız emekleriniz varsa, uzun süredir beklediğiniz o emeklerinizin karşılığını da bu ayda Aralık ayında alacaksınız diye görüyorum. Aralık ayı mutluluk ayı sizin için. Ee, gerçekten de boğalar, Aralık ayında sıkıntılarınız bitiyor. Güneş kartı geldi, mutluluk kartı geldi ve değnek kraliçesi var. Gerçekten de bir bolluk bereket var burada. E, aşk dolu günler var. Eğer kalbiniz boş ise boğa erkeği, hayatınıza ateş kralı, e, ateş e, grubundan bir kadın girebilir diyorum. Ateş grubundan bir insan girebilir. E, sizin hayatınıza da bayanlar ateş grubu bir erkek gelebilir diye görüyorum burada. Ya da o kişiden dengeli ve ılımlı dakikalar görebilirsiniz. Gerçekten de boğalar e, toprak grubusunuz, maddi kaybınızı karşılayacaksınız. Toprak grubundan bir insandan da bir teklifiniz olabilir parayla ilgili ve e, işle ilgili bir gidiş var. E, taşınmalar olabilir ve her türlü e, engeli aşacaksınız, içsel engeli ve o engelleri geçerek istediğinize biraz daha yaklaşacaksınız Aralık ayında gerçekten de ve içsel bir dönüşüm yaşamanız gerekiyor. Bir kayıp yaşamış olabilirsiniz. Hayatınızdan birisini çıkarmışsınız. Ee, Birisi gitmiş hayatınızdan fakat gerçekten de bir taşınma, bir ayrılma yaşamışsınız. Belki de giden sizsiniz ee, ve bir kutlama yapacaksınız kariyerle ilgili. E, hakkınızı alacaksınız ve güzel bir kutlamanız olacak sizin de. Dünya kartı geldi. Gerçekten de maddi manevi her ihtiyacınız karşılanacak. Fakat burada bir gidiş var. Belki işle ilgili e, bir seminere katılma veyahut da bir toplantı olabilir. Bir e, bir toplantı olabilir veyahut da e, bir e, fuar olabilir, böyle bir tanıtım, bir stand açma, bir e, işle ilgili bir organizasyon olabilir. E, böyle bir ortama gitmek için hazırlanabilirsiniz. Böyle bir ortama girebilirsiniz ve bunun için bir yolculuk yapabilirsiniz. Ve hayatınızdan çıkan hava grubu bir insan varsa birisi hayatınıza bomba gibi geri gelecek diye gözüküyor burada. Kılıç şövalyesi var. Gerçekten de her istediğinizi başarmak için istekli ve azimli olmalısınız Boğa burcu. Gözlerinizi şanslara açın, istediğinizi yakalayın diyor bu kart. Bir yandan da hayatınızdan çıkan eski sevgiliniz hayatınıza geri dönüyor diye görüyorum burada. Gerçekten de e, kılıç prensi var burada. E, bir içsel dönüşüm yaşamanız gerekiyor burada. E, hayallerinizi ve bir fırsatı kaçırmış olabilirsiniz fakat başka bir fırsat doğuyor sizin için. Bolluk bereket zamanı. Yalnız aldatılmalara ve aldanmalara dikkat edin. Yalan dolanla kandırılmış olabilirsiniz ve bazı şeylerin yalan olduğunu e, ve e, ihanet olmadığını, yalanla dolanla yolunuzun çarpıtıldığını öğrenebilirsiniz. Bazı gerçekler su yoluna çıkacak ve aldatılmalara müsait duruma geliyorsunuz. Bu kişi hayatınıza girdiği zaman çok güzel bolluk bereket şeklinde bir ilerlemeniz olacak ee, ve e, nimetin bollaşması para anlamına geliyor. Burada e, bazılarınız da gerçekten de e, bir ayrılık kararı verebilirsiniz. Özellikle boğa kadını siz e, maddi durumu iyi bir insandan e, gerçekten de e, toprak grubusunuz zaten. Bakın tılsım, tılsım beşlisi geldi burada. E, bir insandan ayrılık kararı almışsınız, gitmişsiniz, o insanı dinlemeye bile fırsat bulamamışsınız. Ee, çok üzülmüşsünüz, çok acı çekmişsiniz. Ee, ama e, Aralık ayı sizin ayınız olacak. Bu kişiden size haber gelebilir tekrar. Ee, ve gittiğiniz için bir suçluluk duygusu da vardır içinizde diyorum. Ama pişman olmayacaksınız. Ee, gerçekten de e, Bir e, gerçekten de e, bir değişim yaşayabilirsiniz. E, gittiğiniz yerde yeni bir ev değişikliği, bir taşınma, bir nakil olayı olabilir. E, ve e, eğlenceli günlere gireceksiniz. Eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz boğa burçları, kadın veya erkek, ama ufak tefek kazalara çok dikkat edin. Bir konuda kandırılmış olabilirsiniz. Onun e, o kandırılmanın, kaybettiğiniz şeyin geri geldiğini de görebilirsiniz. Bir para kaybı olabilir, mal kaybı olabilir. Onu geri alabilirsiniz diyorum. Ve çok büyük bir fırsat bekliyor Aralık ayında boğa burçlarını. Gerçekten de güzel bir fırsat var. Ee, bakalım ne diyor kartlar. Tamamlanma kartı geldi. Ee, biriyle tamamlanacaksınız. Yarım kalan bir ilişkiniz varsa e, ve yalnızlığı, yalnızsanız eğer biriyle tanışıp tamamlanabilirsiniz. E, bilinciniz güçlenecek gerçekten de. Düşüncelerinizi arındıracaksınız. Bütün olasılıkları değerlendirip güzel bir işe adım atabilirsiniz. Dönüşüm kartı var. Gerçekten de birisi dönüşüm yaşayarak size geri gelmek isteyebilir ve e, dışarıda bıraktığınız birisi, hayatınızdan çıkardığınız birisi e, tekrar hayatınıza geri gelebilir. Bazı baskılamalar uygulanmış olabilir size. Baskı altında olduğunuzu hissedebilirsiniz. Yorulabilirsiniz çalışıyorsanız eğer e, ve baskılamalardan arınıyorsunuz. Yaratıcılığınızla kendinizi ifade edeceksiniz. Yansıtmalara bakacaksınız. Nasıl geliyor, nasıl gidiyor diye. Dostluk kartı var. Dostlarınızla zaman geçireceksiniz. Ve bütünleşme kartı var. Tamamlanma ve bütünleşme kartı geldi. Gerçekten uzun süredir ayrı olduğunuz eski sevgiliniz, ex partneriniz varsa boğa burçları, kadın veya erkek olun. E, boğa erkeği, boğa kadını kavuşuyorsunuz. Gerçekten barış var ve bir yoğun günlere, yoğun tempoya kavuşabilirsiniz. Bir yoğunluk yaşayabilirsiniz. Stresle ilgili sorunlara dikkat diyorum ve erginlik ve olgunluk kartı geldi. Olgunlaşacaksınız ve güzel işlere imza atacaksınız. An be an sevdiğinizle barış yaklaşıyor. An be an fırsatlar size geliyor. Ahlaklı ve dürüst ilişkiler var burada. Dürüst işler yapacaksınız. Ee, bazılarınız kendinizi akıntıya bırakacaksınız. Bir dinlenme havasına gireceksiniz. Ee, ve e, fazla akıntıya da bırakmayın. Ee, biraz kendinize dikkat edin. Üzüntüler yaşayabilirsiniz. Üzüntü yaşıyorsunuz. Üzüldüğünüz kişi kimse e, bazı paylaşımlar yapacaksınız ve üzüntünüzü hafifleteceksiniz. Üzüntülerinizi paylaşacaksınız. Ve Boğa burcu aşıklar kartı geldi. Yalnız olan boğa burçları kalbiniz doluyor. Ruh eşinizi buluyorsunuz. Belki de evlilik teklifleri de alabilirsiniz. Bir bolluk bereketle bir araya kutlamalar vardı. Belki de sevginizi kutlayacaksınız diyorum. Ve Tarot kartlarıma devam ediyorum. Akıllıca olmayan bir karar, bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren. Herkesin amacını değerlendir diyoruz burada. Gerçekten de e, herkesin amacını değerlendirmelisiniz boğa burçları. E, Aralık ayı sizin ayınız. Başında sevgiyle yıldızınız parlayarak giriyorsunuz gerçekten de. Çok başarılı olacaksınız mesleklerinizde. Ama bir yandan da aldatmalar, ayağınızı kaydırmalar olabilir. Buna dikkat edin diyoruz. Aklınızdakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerinizi dengeleyeceksiniz, ne istediğine karar vereceksiniz. İşler umduğunuz gibi sonuçlanmıyor, bir durumdaki olumlu yönleri görmüyorsunuz. Geçmişte yapılan hataları unutmuyorsunuz. Bu sizin geleceğinizi gölgeleniyor. Birazcık affedici ve şefkatli olun. Eski sevgiliniz gelirse kapınıza, ki eskiyle bağınız kopmamış, biraz daha anlayış istiyoruz burada. Ve son kartımız kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı. Gözlerini fırsatlara aç diyoruz boğa burçlarına. Güzel fırsatlar var. Dikkat diyoruz. Fırsatlar sizinle. Heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan diyoruz. Gerçekten de yaratıcılığınızı kullanarak güzel bir iş başaracaksınız. Kariyerde yükseklik, başarı ve güzel teklifler var. Aşk da sizi bekliyor gerçekten de. Kalbi yalnız olanlar kalbiniz dolacak. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol diyor Tanrıça kartlarımız. Ee, ve temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek bir ki, sihirli bir kişisin diyor. Büyücü kadın geldi. Boğa kadını gerçekten sihirlisiniz, azimlisiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz. İçsel gücünüz var. İster eskiyi affedin, ister dönüşüm yapın, yeniye geçin diyor. Şu anda büyük bereket getirecek büyük bir değişimden geçmektesin diyor. <coughs> Bereketin size geleceğini görüyorum ben. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Dans et, kıpır kıpır ol, içindeki sevgiyi, mutluluğu dışa yansıt diyor. Gerçekten mutlu zamanlar bekliyor sizi. Enerji kartları, hilekarlık kartı geldi. Hilekarlığa karşı, yalana karşı çok dikkatli olun. Hileyle aldatılmaya çalışabilirsiniz. Her şeyi almaya e, hazır olmayın. Alıcı olmayın çoğu şeyde. Dikkatli araştırın diyoruz. Ruh kapısı geldi. Ruhunuzu dinlendireceksiniz. E, ruhsal düşüncelerinizi dengeleyeceksiniz. Ay tanrıçası geldi. Ayın ışığı size yol gösterecek ve e, her ne istiyorsanız e, onu başaracaksınız. Gizli duyguların ortaya çıkmasıdır bir anlamda bu ve sevdiğiniz insan size açılabilir. Gizli duygularını ortaya çıkarabilir diyor bu kartlar. Finansal sıkıntılar var. Finansal sıkıntılarınız olabilir ama bolluk, bereket, büyük fırsat gelecek ve çiçeklenen bollukla da bunu tamamlıyoruz. Gerçekten <coughs> Güzel bir bolluk geldi boğa burçlarına. Aşk tılsımı var aşk kartınızda. Ee, gerçekten de aşk tılsımını ile yeni bir aşka adım atacaksınız. Tılsımlı bir aşk ve gelen kişi sizin ruh eşiniz olacak ve ona inanıyorum ve onu hayatıma davet ediyorum diyeceksiniz ve e, aşkı şimdi çekeceksiniz. O ben çok mutluyuz diyeceksiniz. Mutlu bir ilişki bekliyor sizi. Kimseyi dinleme, iç sesine güven e, ve seni güldüren cevap doğrudur diyor. Sevgi varsa korku yoktur. Ne istiyorsan ona karar ver ve yap diyor bu kartlar sana. Çünkü eski sevgiliniz de barışmaya gelecek demiştim ya bazılarınıza. Ee, gerçekten de ona aşkını ifade et. Ee, söz büyülüdür, söz duadır. Ama bir şeyle, ama bir kekle sevgini göster diyoruz. Ve mutluluklar diliyorum Boğa Burcu. Aşkınızı ifade edin. O sizin ruh eşiniz. Geri gelirse kabul edin. İç sesinizi dinleyin. Eğer sevgilinizle barışmak istiyorsanız, hala seviyorsanız ona dönün. Güzel bir ilişki var. Kalbi yalnız olanlara da yeni bir ilişki var ve o sizin ruh eşiniz olacak diyor. Ve onu aşkını ifade edebilirsin ve iç sesine güvenebilirsin. Güvenli bir aşka adım atabilirsin diyor. Ama alıcılık kartında da bir ihanet ve hilekarlıkla karşılaşabilirsin. Rakiplerin seni elemek isteyebilir. Buna karşı da dikkatli olacaksınız. Ben size mutluluklar diliyorum. Sizin de gönlünüz şen olsun. Huzur, bereket, bolluk sizinle olsun diyorum. Güzel bir Aralık ayı, yıldızınızın parladığı bir Aralık ayı olacak diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Öpüyorum sizi canlarım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.